Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yıl dönümü. Cumhuriyet'in kurulduğu topraklarda, yani Afyonkarahisar'dayız. Bugün misafirlerimize Cumhuriyet hakkında neler düşündüklerini soracağız. Haydi başlayalım. Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Cumhuriyet özgürlüğü, bağımsızlığı, bizim varoluşumuzu, yani Türkiye Cumhuriyeti demek şu andaki gelecek neslimizin temelleri demek.
Türkiye'nin kurtuluşunu ifade ediyor.
Cumhuriyet bizim için özgürlüğü ifade ediyor.
Cumhuriyet, özgürlük, eşitlik, kardeşlik, hürriyet ve e, bizim ortak değerlerimizi ifade ediyor.
Atatürk, bağımsızlık, özgürlük.
Egemenlik, özgürlük, e, yaşam, hayat.
Türkiye'nin kuruluşu, kurtuluşu ve aynı zamanda devletimize, milletimizin bağımsızlık, egemenliğini sağlamak.
Bağımsızlık. Başka ne ifade eder hanım?
Özgürlük.
Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kuruluşu, bugünün ve geleceğimizin Türklük için teminatıdır.
Bu topraklar canla ve kanla kazanıldı ve bu topraklar bugün canla ve kanla korunuyor. Biz de bu mücadelede hasbelkader vücutlarının birer parçasını vermiş olan gaziler olarak Kurtuluş Savaşı'nın başladığı ve Cumhuriyet'in kurulduğu topraklarda yaşamış olmanın gururu ile beraber yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.
Cumhuriyet egemenliğimizin bir e, temsili, Atatürk'ümüzün bize armağan ettiği en güzel şeylerden biri.
Çok e, mutluluk, e, neşeli, e, ne diyeceğim, İyi bayramlar.
Cumhuriyet her şey demek. Onu bize yaşatan Atatürk'e ve şehitlerimize teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet ya istiklal ya ölüm demektir.
Geçmişteki atalarımızın, şehitlerimizin kanıyla sulanmış bu topraklarda eğer özgürlüğümüzle beraber yaşayabiliyorsak bunu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve yakın arkadaşlarına borçluyuz.
Cumhuriyet bizim her şeyimiz, kırmızı çizgimiz, hayat felsefemiz.
Cumhuriyet böyle çok meşakkatli bir, zor bir dönemin sonrasında doğan güneş.
Cumhuriyet bizim için hayatın tamamını ifade ediyor.
Türkiye'nin gel geleceğini için ömür vaade ifade ediyor. Daha ne edecek?
Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Her şey. Güzellik, demokrasi.
Gelecek, aydınlık, bereket demek.
Cumhuriyet önce kurtuluş, sonra yaşam.
Cumhuriyet özgürlük, bağımsızlık ifade ediyor benim için.
Tekrar bağımsızlığımızı kazanıp Türk milletine yaraşır bir yönetim sistemine sahip olmamızı ve kadın olarak seçme seçilme hakkımızı kazanmamızı ifade ediyor.
Cumhuriyet benim için barış, özgürlük, gelecek nesiller için daha iyi bir yaşam ifade ediyor.
Cumhuriyet benim için bugün işte vali olduğum, İşte e, bu makamlara geldim, bir fırsat ifade ediyor. Eğer Cumhuriyet'le beraber bugün birçok makamlara, birçok e, imkanlara tüm Anadolu kavuşmuş oldu. Cumhuriyet dediğim zaman ilk aklıma gelen fırsatların eşitliği geliyor benim aklıma.
Bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümü kutlaması. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Cumhuriyet benim için fazileti ifade ediyor. İnsanca yaşanabilecek bir rejimin adını ifade ediyor.
Cumhuriyet yüzüncü yılında inşallah iki bin yirmi üçte yüzüncü yılında gördüğümüzde Cumhuriyet demek bize göre özgürlük demek.
Cumhuriyet bizim için bir varoluş hikayesi. Yeniden küllerinden doğan bir devletin kuruluşu.
Cumhuriyet benim için bir e, hayat, e, özgürlük, mutluluk, kısaca Türkiye.
Bu soruyu sizin sormanız, benim cevap vermem, çocuklar, adalet, liyakat, her şey Cumhuriyet.
Egemenlik. Türküz, mutluyuz. Bizim bayramımız.
Özgürlük, istediğimiz her şeyi yapabilmek ama hiç kimsenin hakkına, hukukuna e, girmeden her şeyi yapabilmek.
Bugün Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü hep beraber kutladık. Bu cumhuriyeti bize hediye eden, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnetle anıyoruz.